Bakın şunu söyleyeyim, daha önce de söyledim. Koskocaman İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh bir gün talebelerine ders veriyor. Bir tane haberci geldi. Kendisi tüccar. 40 deve, yani yaklaşık 40 tane gemi, yük gemisi var İmam Ebu Hanife'nin. Neyse dersteyken bir haberci geldi. Efendim dedi, sizin gemilerden bir tanesi battı. Bak ne yaptı? Durdu, durdu, elhamdülillah. Aradan zaman geçti. Haberci tekrardan, efendim dedi, biz yanlış haber aldık. Batan gemi sizin değil, başkasının. Durdu, durdu, elhamdülillah dedi. Şimdi sordular. Talebeler sordu ya, her iki ihtimalde hem kötü habere de elhamdülillah, hem iyi habere de elhamdülillah. Sebep? Efendim dedi, bunun sebebi hikmeti ne? Sebebi hikmeti, ben kalbimi yokladım. Acaba dedim, bu kalbim dünya malı kaybından dolayı üzüntü çekiyor. Baktım ki hiç oralı değil. Malın varlığı da yokluğu da hiç oralı değil. Bak işte budur. Bak kalbi selimi gördünüz değil mi? Eğer senin gönlünde mal kaybıyla, mal kazancıyla ne seviniyorsan, ne üzülüyorsan senin kalbin selimdir. Çünkü dünyaya yer vermemişsin, sadece Allah'a yer vermişsin o kalp. O kalpte Allah'tan başka kimseye yer yok. İkincisi diyor geldi, mal sevinci var değil mi? Bak mesela sen haber aldın, ya senin dükkanına bir şey olmamış, senin arabana bir şey olmamış bak. Sevinç insan diyor değil mi? Baktım ki acaba sevinç var mı? Baktım bir şey yok. Ha o zaman ne dedim? Elhamdülillah dedim. Kardeşlerim, hepimiz kendi kalbimizi bilmiyor muyuz? Vallahi nasihat fayda veriyor mu? Vallahi fayda vermiyor. Vallahi kendi ellerimizle bazen cenazeyi defnediyoruz. Vallahi buramız titremiyor. Günahlar karşısında elimiz ayağımız birbirine girmiyor. Kalp kararmış. Nasıl olacak? İşte Allahu Teala da يَوْمَ لَا يَنْفَعُ menfaat vermeyecek. Malın uğruna mücadele verdiğin, uğrunda birbirinizi öldürdünüz, uğrunda kavga ettiniz, bu mal fayda vermeyecek. وَلَا بَنُونَ övündüğün o çocuk da sana fayda vermeyecek. İlla men atallah bi kalbi selim. Ancak Allah'a samimi, temiz, arınmış, bütün dünyalık arzu ve isteklerden, günahlardan arınmış temiz bir kalp. Bakın kardeşlerim, Rabiatul Adeviye, büyük veli kadın. Bir